Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar FC 24 Beşiktaş'ı kötü gidişattan kurtarma kariyeri yapıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Beşiktaş'ta son zamanda taraftarlarda yüzler gülmüyor arkadaşlar. Pendikspor'a 4-0 yenilgi sonrası başka bir kariyerimiz vardı bizim. Ama arkadaşlar o kariyer sıfırlandığı için ben de bu yeni bir kariyer yapıp kariyerin adını değiştirdim ve Beşiktaş'ı kötü gidişattan kurtarma kariyeri yaptım arkadaşlar. Ve video uzun olmasın diye arkadaşlar transferleri önceden yaptım. Mesela Jorginho'yu aldım Beşiktaş'ta. Jorginho ile görüşmeler başladı. İlk temas arkadaşlar olumlu geçmiş. Seko Fofana da gündemdeydi. Daha sonrasında en son gündem olan forvet Sebastian Haller'di. Daha sonrasında Bukayo Saka'yı falan aldım. Ve arkadaşlar Wesley Fofana'yı aldım Chelsea'den. Yani başka takımlardan da transfer yaptım. Başka da Sanarat'ın anlaşma yaptığı takımlarla da arkadaşlar. Yani Paris'ten de Renato Sanchez'i aldım. Seko Fofana şu anda kadroda ya arkadaşlar. Fenerbahçe maçından sonra arkadaşlar Seko Fofana birkaç maç Renato Sanchez'e görev vereceğiz. Daha sonra Seko Fofana'ya, daha sonra Renato Sanchez'e, yani arada Fofana'yı arada Sanchez'i kullanacağız arkadaşlar. Ben derbi var diye arkadaşlar bu maçları geçtim. Bakın ligdeki maçlarda Antalyaspor'u 3-0, Kasımpaşa'yı 1-0, Kayserispor'u 2-0 ve Adana Demirspor'da arkadaşlar 3-1 yendim arkadaşlar. Ve arkadaşlar Fenerbahçe maçında bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Basın toplantısına hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü sesler çok oluyor o yüzden. Ve bugün arkadaşlar üstünde de Beşiktaş'ın bu sezon 2023-24 siyah forması var arkadaşlar. İkinci bölümde ise ne yapacağız? Şeye giyeceğiz. 100. yıl formasını. Daha sonra yine başka formaları giyeceğiz. Benim bir sürü bir Beşiktaş formam var arkadaşlar. Arkadaşlar bir sürü Beşiktaş formam var. Yani her bölüm onları giyeceğiz. Bir değişiklik yapayım dedim. Ve bu arada Masuaku mu o? Aa, arkadaşlar Masuaku Fenerbahçe'ye gitmiş. Abi arkadaşlar Masuaku kadrodaydı. Abi Masuaku Fener'e gitmiş oğlum. Arkadaşlar Masuaku'yu geri almamız lazım ya da yeni bir sol bek alalım. Arkadaşlar benim haberim yok. Masuaku Fener'e gitmiş. Ah be. Neyse kadromuz iyi. Umut Meraş oynayacak. Beşiktaşlar Umut Meraş'tan şu anda bayağı nefret ediyorlar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar dev derbiye geçelim. Ben heyecanlandığım için yine derbi oynamak istedim. Fenerbahçe derbisinde 5. hafta bir önceki kariyerin ilk bölümünde de yine Fenerbahçe derbisi oynamıştık arkadaşlar. Ve Beşiktaş'ı kötü gidişattan kurtarma kariyerinde de Fenerbahçe ile oynuyoruz. Ve İstanbul'da Dolmabahçe'de Beşiktaş Park'ta derbi başladı. Fenerbahçe başlıyor.
Krunic. Krunic, Seko Fofana. Krunic'in pası hatalı. Semih Kılıçsoy, Sebastian Haller ama topu iyi atamadık. Livakovic. Livakovic kale vuruşunu kullandı Fenerbahçe. İrfan'a İrfan. İrfan Can, Umut Meraş. Umut. Mert Günok. Svensson. Jorginho. Jorginho bıraktı. Şimdi Semih Kılıçsoy. İki eski takım arkadaşı Masuaku ile Semih yan yana karşı karşıya geldiler ama rakipler. Şimdi Semih Kılıçsoy. Semih yanlışlıkla bir tuşa bastı ve top taşta Masuaku ile kullandığı Fenerbahçe taç atışını Fred. Fred. Semih Kılıçsoy arkadan basıyor. Semih almaya çalıştı. Semih Kılıçsoy. Semih'le geliyor Beşiktaş. Beşiktaş'ın vazgeçilmezi Semih Kılıçsoy. Genç yıldız Semih şimdi. Semih. Semih açtı ortayı. Gedson'a doğru. İsmail yüksek kafayı vurdu. Jorginho. Jorginho'dan pas Fofana'ya. Seko Fofana. Umut Meraş'a. Umut. Umut Meraş ortaya açtı. Bukayo Saka. Top yan ağlarda. Teknik direktörümüz Fernando Santos görüntüde. Arkadaşlar bu arada bu Fernando Santos'u ben oluşturmadım. Güncelledim yani hocaları ve Fernando Santos da yeni hocalar güncellendi yani. Evet arkadaşlar, Leonardo Bonucci, Seko Fofana, Fofana, Fofana ortaya açtı. Bonucci, Leonardo Bonucci, Sebastian Haller baktı kaleye. Haller vurdu, Livakovic. Müthiş kurtardı. Gedson Fernandes. Gedson orta Semih'e doğru. Bukayo Saka. Seko Fofana. Fofana. Fofana şimdi Fofana açtı ortayı. Ama gelmedi. Top Fenerbahçe'de. Arthur Masuaku. Fenerbahçe geliyor. Masuaku bıraktı Bonucci'ye. Leonardo Bonucci. Fenerbahçe Bonucci ile geliyor. Seko Fofana arkasında. Bonucci bıraktı pasını İsmail'e. İsmail Yüksek. İsmail Yüksek. İsmail'e geliyor Fenerbahçe. İsmail. İsmail Yüksek. İsmail'in vuruşu out. Fenerbahçe çok tehlikeli geldi. Derbide çok kritik bir dakika. İsmail Yüksek. Şimdi Dzeko. Pas hatası geldi. Karşı karşıya, aman dikkat. Edin Dzeko. Durduramadık Dzeko'yu ve Fenerbahçe öne geçiyor. 32. dakika. Edin Dzeko arkadaşlar. İlk bölümde de Szymański atmıştı. İkinci bölümde de yine Fenerbahçe 1-0 öne geçti. Omar Colley kaydı ama Edin Dzeko, Mert sadece bakışlar içerisinde Dzeko topu ağlara yolladı ve Fenerbahçe bu golle birlikte Beşiktaş Park deplasmanında 1-0 önde.
Evet, golü yedik. Fofana. Umut Meraş. Bukayo Saka. Saka gidiyor. Bukayo Saka. Saka gerçekten çok iyi gitti. Cevap gelir mi hemen? Bukayo Saka! Köşeye müthiş vurdu. Bukayo Saka. Derbide karşılıklı goller. Önce Edin Dzeko, şimdi de Bukayo Saka. Nefis bir gol ve Beşiktaş derbide beraberliği yakalıyor. Dev derbide Beşiktaş Park'ta. Bukayo Saka nefis bir gol. Dzeko'nun golüne hemen cevap geliyor derbide karşılıklı goller. Beşiktaş 1, Fenerbahçe 1, Edin Dzeko yok, Edin Dzeko diyorum. Bukayo Saka. Seko Fofana arkadan almaya çalıştı. Edin Dzeko gidiyor. Edin Dzeko, Jorginho müdahale etti. Seko Fofana, Umut. Umut Meraş, Jorginho. Jorginho pasını verdi. Jorginho Semih'e, Semih Kılıçsoy. Masuaku karşıladı Semih'i. Semih Kılıçsoy. Semih, Omar Colley. Gedson. Gedson Fernandes. Şimdi Saka'ya baktı kaleye. Bukayo Saka ve penaltı. Penaltı dakika 43. Fenerbahçe'de arkadaşlar Rodrigo Becao'nun eline çarpıyor. Becao el oynadığından penaltı aslında eline çarpmıyor. Burasına omzuna değmiş arkadaşlar. Yine bir FC hatası. Ve penaltıyı kim kullanıyor? Penaltıyı Jorginho atıyor. Forvetlerden biri kullansın. Saka kullansın. Semih mi kullansın? Şimdilik Saka'ya verelim. Saka kullansın şimdilik hadi. Şimdi Bukayo Saka topun başında. Haydi Saka, at bunu Saka. Bukayo Saka. Bukayo Saka ve gol! 2-1 kendisinin ikinci, takımının da ikinci golü derbide. Penaltıdan topu ağlara gönderiyor. Bukayo Saka ve Beşiktaş 2-1 önde. Arkadaşlar ben neden diğer seviyelerde oynayamıyorum? Arkadaşlar ama arkadaşlar bir gün diğer seviyelerde oynayıp kendimi geliştirmeye çalışacağım. Bir gün yapacağım onu yani. Zor seviyelerde oynayıp kendimi geliştireceğim. Hala acemiyim yani 11 yaşına geldim ama yapacak bir şey yok. Neyse sonuçta bu bir oyun ve Bukayo Saka penaltıdan attığı golle 2-1 öne geçirdi ve teknik direktör Fernando Santos sevindi. Beşiktaş yavaş yavaş kötü gidişattan daha 5. haftada derbi maçıyla da çıkıyor. İsmail Yüksek Krunic'e verdi. Krunic, Edin Dzeko, Gedson Fernandes, Umut Meraş, Gedson, Seko Fofana ve ilk yarı bitti arkadaşlar. Beşiktaş derbide ilk yarı 2-1 önde kapatıyor. 1-0 geriye düşüp Fenerbahçe karşısında Fenerbahçe Edin Dzeko ile 1-0 öne geçti ama Bukayo Saka'nın iki golüyle Beşiktaş derbide 2-1 öne geçti Beşiktaş Park'ta.
Dzeko hemen attı. Hemen cevabı verdi Bukayo Saka ve bir de penaltıyla Bukayo Saka attı ve skor 2-1 oldu bir de. Maç bilgilerine bakalım şuradan. Beşiktaş 6 şut, Fenerbahçe 2 şut atmış. Ve Sebastian Haller'in vuruşuyla ikinci yarı başladı. Bukayo Saka, Jorginho. Arkadaşlar bu maçta Fenerbahçe bayağı az atak bulmuş. Onun için yani biraz da Fenerbahçe atak bulsun. Yaptığım şey çok saçma. Biliyorum arkadaşlar ama yani çekişmeli geçsin maç yani. Sadece Beşiktaş şut atınca keyifli olmuyor. Şimdi Krunic vurdu Mert. Hemen Fenerbahçe şut attı ikinci yarının başında. Saka, Sebastian Haller, Haller, Seko Fofana. Fofana bıraktı Haller'e. Haller, Haller oradan gönderse nasıl olur? Sebastian Haller! Üst direğe çarptı, dışarı çıktı. Yok, kaleci Livakovic kurtarmış. Gedson açtı ortayı. Bir kafa! Top dışarıda. Ama bir korner daha. Gedson Fernandes ortaya açtı. Wesley Fofana, Ryan Kent, Fofana, Omar Colley, Jonas Svensson. Svensson Mert'e çarptı top. Mert Günok korner. Dakika 60. Korneri kullanıyor Fenerbahçe. Dušan Tadic. Ryan Kent. Kent gidiyor şimdi. Çaprazda Ryan Kent. Ryan Kent! Kaleci Mert. Son anda Mert Günok ve arkadaşlar oyun bug'a girdi. Sanki penaltı kurtardık arkadaşlar. Normal bir kurtarış yani ama Mert Günok deliler gibi sevindi. Kaleci Mert, Fenerbahçe beraberliği arıyor şu dakikada. Dušan Tadic yine Ryan Kent'le oynadı. Kent, Seko Fofana müdahale etti Fofana. Dušan Tadic. Tadic ortaya açtı Szymański'ye doğru. Umut Meraş. Umut uzaklaştırdı. Bukayo Saka gidiyor şimdi. Saka ile Beşiktaş kontratağa çıkıyor. Bukayo Saka çok büyük bir fırsat. Bukayo Saka bıraktı Haller'e. Sebastian Haller karşı karşıya ve gol. Üçüncü gol geldi. 67. dakika. Sebastian Haller. Ligde arkadaşlar yok kaç golü var bilmiyorum ama arkadaşlar Sebastian Haller atıyor ve durum 3-1 oluyor Beşiktaş. Bu kontra ataktan yararlanıyor ve durumu 3-1'e getiriyor. Fernando Santos çok mutlu gerçekten şu anda.
Beşiktaş ilk yarıda Dzeko'nun golüyle 1-0 geriye düşmüştü ama maç bir anda döndü. Şimdi tekrardan Edin Dzeko. Edin Dzeko. Dzeko geliyor şut şansında. Edin Dzeko vurdu, kaleci Mert. Mert, Omar Colley, Edin Dzeko kazandı topu yine. Omar Colley. Omar Colley'den kritik müdahale. Semih. Karşısında Masuaku var. Semih Kılıçsoy. Semih bir gol daha geliyor mu? Semih Kılıçsoy. Semih baktı kaleye. Semih vurdu direkt. Semih Kılıçsoy. Umut Meraş. Umut. Gedson. Gedson gidiyor. Ben eğer dördüncü golü Semih Kılıçsoy yaptırmak istiyorum. Gedson şöyle bıraktı Semih'e, Semih Kılıçsoy. Semih vurdu ve müthiş bir gol. Semih Kılıçsoy. Takımın vazgeçilmezlerinden. Takımın enlerinden. Genç yıldız Semih Kun Agüero. Yerli Agüero yine attı. İlk bölümde de atmıştı Fenerbahçe golünü. İkinci bölümde de atıyor. Topu 90'a gönderiyor Semih Kılıçsoy. İşte bu yüzden Semih Kılıçsoy takımın vazgeçilmezlerinden. Dördüncü gol geldi. İnanılmaz bir maç. İnanılmaz bir derbi yaşıyoruz arkadaşlar. Ve bizim 11 şut, Fenerbahçe'nin de 5 şutu var kaleye arkadaşlar. Fenerbahçe arkadaşlar kızmasın arkadaşlar. Ben çünkü burada daha sonra Fenerbahçe'yi de atacağım. Yani geçen sene FIFA 23'te Fenerbahçe kariyeri yapıyorduk ama o maalesef bir bölüm sürmüştü. Çünkü ben daha sonradan yoğunluğum vardı. Ama bu sene arkadaşlar atmaya çalışacağım yani elimden geleni yapıyorum. Tüm takımların rebuildlerini yapmaya çalışacağım. Simülasyonları bıraktık arkadaşlar çünkü artık. Szymański bıraktı Bonucci'ye. Leonardo Bonucci. Bonucci bıraktı Dzeko'ya. Edin Dzeko. Dzeko şut şansında Dzeko'nun vuruşu. Top asfaltla out. Mert. Fofana. Umut. Gedson. Çok güzel pas Gedson. Semih'e doğru. Masuaku. Svensson. Bonucci ve maç bitiyor arkadaşlar. Beşiktaş Park'ta kazanan Beşiktaş arkadaşlar. Beşiktaş Fenerbahçe'yi derbide, dev derbide Beşiktaş 4-1 mağlup ediyor. Bukayo Saka'sıyla, Halleri'yle, Jorginho'suyla, Fofana'sıyla Beşiktaş 4-1 kazanıyor arkadaşlar. Farklı bir galibiyet alıyoruz. Derbide Fenerbahçe karşısında ve Beşiktaş kötü gidişattan FC 24'te bu galibiyetle birlikte artık kurtulmuş oluyor arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir maç oldu arkadaşlar. Maç sonu röportajına gireceğim arkadaşlar.
Bakalım hocalar ne diyecek?
Just a couple of questions for you.
Neden şansı elde edemedi Renato Sanches? Aslında bu maçtan sonra vereceğiz ona şansı. Takım her şeyden önce gelir diyeceğim arkadaşlar. Bukayo Saka attığı iki golle takımın kahramanı olduğunu gösterdi. Nasıl yorumlarsanız harika bir performans diyeceğim arkadaşlar. Yani Saka da güzel oynadı, yani attı iki gol falan. Özellikle ilk golü çok güzeldi. Performansı nasıl değerlendirirsiniz? İyi oynadılar. Oynama ruhumuz vardı ve Fernando Santos bu açıklamaları yapıyor arkadaşlar.
Thank you for your time.
4-1 kazandık ve Samsunspor deplasmanı var önümüzde. Bu maçı oynadıktan sonra bölümü bitireceğim arkadaşlar. O zaman hazırsanız Samsunspor maçına geçiyorum. Evet arkadaşlar, Samsunspor maçı çok kritik bir maç. Evet. Renato Sanches'le başlıyoruz kadroda. Renato Sanches'i oynatıyoruz. Bayağı bir transfer yaptım. Video uzun sürmesin diye arkadaşlar transferleri videoda yapmadım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bakalım nasıl bir maç olacak. Bir sürü transfer yaptık, bakalım bu transferlerle birlikte kötü gidişattan neredeyse kurtulduk. Şimdi Sebastian Haller. Haller. Haller gidiyor çok iyi. Sebastian Haller. Haller baktı kaleye. Haller'in şutu ve gol. Maç golle başladı. Henüz 3. dakikada. 1-0'a da geçiyoruz. Sebastian Haller. Haller attı ve Samsun deplasmanında Beşiktaş önde 1-0. Samsun 19 Mayıs stadyumunda. Maça çok iyi başladık. Sebastian Haller müthiş vurdu topa. Henüz 3. dakika. İnanılmaz bir şut geldi ve gol oldu. Skor 1-0. Soner Aydoğdu, Soner, Sebastian Haller. Haller'den pas Saka'ya. Bukayo Saka baktı kaleye. Saka vurdu. Saka'dan döndü ama penaltı. Penaltı. Karar penaltı arkadaşlar. Penaltı verildi. Topun başında kim var? Jorginho var. Bu sefer Jorginho'yu attıracağım. Penaltıyı Beşiktaş kullanıyor Jorginho'yla. Jorginho geldi. Jorginho topun üzerinde. Jorginho. Jorginho. Çok güzel bir penaltı. Dakika 7 Samsun'da skor 2-0 oluyor arkadaşlar. Jorginho ve Beşiktaş Jorginho ile 2-0 önde. Jorginho penaltıdan ters köşe ama topun başına çok güzel geçti penaltıda. Jorginho arkadaşlar geldi ve zıplayarak bir penaltı. Jorginho'dan Serdar Dursun penaltısı. Fernando Santos böyle alkışladı. Renato Sanches. Sanchez gidiyor. Renato Sanches.
Top Samsunspor'da. Samsunspor'un oyuncuları kim? Öz baskıcı falan diyor ama Svensson bıraktı pasını Semih'e. Semih. Semih Kılıçsoy. Semih. Semih'ten çok güzel pas. Saka. Çok kötü bir vuruş. Bukayo Saka'dan. Olmadı şut. Dakika şu anda 15. Şimdi Emre çift falan diyor abi. Samsunspor'un oyuncuları hayırdır? Ben abi bunları tanımıyorum yani. Ben tanıdığım oyuncuları dizmiştim. Şimdi Umut Meraş, Beşiktaş geliyor Umut. Umut Meraş. Umut açtı ortayı. Ama Renato Sanches. Sanchez'e gelmedi top. Wesley Fofana harika bir kafa indirdi. Sebastian Haller. Haller baktı kaleye. Haller vurdu, kaleci Okan. Okan. Gedson ortayı açtı. Jorginho. Kazan topu Jorginho. Jorginho güzel bir orta gelir mi? Jorginho. Jorginho. Jorginho orta. Renato Sanches. Kafayı vurdu Renato Sanches ama gol gelmedi. Kafa vuruşu Renato Sanches olmadı. Şimdi Sebastian Haller arkadaşlar. Haller ilk yarının son anlarındayız. Kaleciye bir çalım atmak istiyorum ama Haller başaramadı. Haller başaramadı bunu. Bukayo Saka kazandı topu. Saka gidiyor. Bukayo Saka. Saka aldı. Şut şansında. Saka 3-0. Bukayo Saka arkadaşlar. Dakika 41 Samsun deplasmanında. Beşiktaş 3-0 önde. Az önce arkadaşlar gol krallığı zirvesine baktım. Saka 7 golle birinci ve bu golle birlikte 8. golü Bukayo Saka'nın arkadaşlar. Bukayo Saka durumu 3-0'a getirdi. Samsunspor 0 Beşiktaş 3 Saka. Renato Sanches. Sanchez gidiyor. Beşiktaş atakta Renato Sanches. Renato Sanches atak başladı. Renato Sanches bıraktı pasını. Haller! Nefis bir gol. Sebastian Haller ikinci yarının başında. Dakika 49 arkadaşlar ve 4-0. Haller. Sebastian Haller arkadaşlar. Ve durum 4-0, ceza sahası dışından yerden vurdu. Asisti yapan Renato Sanches. Sanchez pası verdi. Haller topu filelerle buluşturdu. Skor 4-0 arkadaşlar. İşte bu şekilde çok güzel bir gol. Sebastian Haller ve Fernando Santos.
Arkadaşlar evet. Soner Aydoğdu. Soner bıraktı pasını Tayyip'e. Tayyip gidiyor. Tayyip bir müdahale eden Jorginho. Jorginho müdahale etti ve karar ne olacak? Kırmızı kart. Jorginho kırmızı kart görüyor Beşiktaş'ta. Jorginho oyundan atıldı. Bir sonraki maç forma giyemeyecek Jorginho. Cezalı, oyundan atıldı Jorginho. Soner Aydoğdu. Baraj kuruldu. Tayyip geldi, olmadı. Soner geldi. Soner! Kaleci Mert Günok. Renato Sanches. Ait Bennacer, Omar Colley. Tekrardan pas Renato Sanches'e. Sanchez güzel bir pas Haller'e. Sebastian Haller. Haller gidiyor. Sebastian Haller. Sebastian Haller. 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 Haller 5-0. Sebastian Haller'den hat-trick. Haller hat-trick yapıyor arkadaşlar. Beşiktaş'ın şu anda gündeminde olan oyuncuları transfer ettim arkadaşlar. Bazıları aklıma gelmediği için kafama göre yaptım. Şu anda Beşiktaş'ın gündeminde olanlar Jorginho, Renato Sanches, Seko Fofana, Sebastian Haller falan arkadaşlar. İşte Haller golü böyle attı. Ve Fernando Santos yine alkışlıyor bu şekilde. 5-0. Sebastian Haller, Renato Sanches. Renato Sanches kazandı. Renato Sanches. Sanchez bıraktı pasını Semih'e. Semih aldı şut şansı da. Semih Kılıçsoy. Dışarı yolladı topu Semih. Okan. Bukayo Saka. Saka güzel bir pas Haller. Sebastian Haller. Pasını verdi şimdi Semih'e. Semih vurdu ve gol. 6-0 Semih Kılıçsoy. Dakika 66. Semih Kılıçsoy iki maç üst üste gol atıyor. Önce Fenerbahçe'ye, daha sonra Samsunspor'a. Beşiktaş'ın genç yıldızı Kadife Bilekli Semih Kılıçsoy, yerli Agüero. Yerli Agüero yine sahnede. Beşiktaş'ın golü 10 numara Semih Kun Agüero. Semih Kılıçsoy ve bu golle durum 6-0. Yine Fernando Santos'un alkışladı. Arkadaşlar bu maçı bence geçeyim artık çünkü skor 6-0 oldu yani. Bu saatten sonra da bu kadar çok gol olmaz diye tahmin ediyorum. 6-1 bitmiş. Aytaç Kara atmış Samsunspor'dan. Yo, Aytaç Kara Kasımpaşa'daydı ya. Başka Kara olması lazım, evet. 6-1 kazandık. Bir sonraki maç Jorginho yok arkadaşlar. Onun için orta sahada kimi başlatacağız? Salih Uçan'ı başlatacağız arkadaşlar.
Çünkü bir 3-4 maçta Renato Sanches oynatacağız. 4 maç sonra Seko Fofana geri gelecek. Evet arkadaşlar, EA Sports FC 24'te Beşiktaş'ı kötü gidişattan kurtarma kariyerimizin birinci bölümünün sonuna geldik. İkinci bölüm yarın akşam yayında olacak. Hoşça kalın. Bay bay.